Merhaba arkadaşlar, hepiniz şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün abi benim yaptıklarımı bu videoda yapma. Paket açacağız. Hem de gidip mağazadan iki bin beş yüz coin'lik paketlerden de açacağız. Yani oyunda hiçbir şey verileceğini zannetmiyorum ben. Hiçbir şey vermeyecek. Biriktirdiğim birazcık paketler var. Onlara da bakacağım. Onları da açacağım. Yani gerçekten hüsran dolu bir yayın, <laughs> hüsran dolu bir video olacak. Tabii sürpriz olursa bilmiyorum ama umarım sürpriz olur. Ben de sevinirim. Sizler de sevinirsiniz. Güzel güzel kartlar çıkar inşallah ama çok fazla olacağını zannetmiyorum. Hemen videoya başlamadan önce like atarak, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi bakalım videomuza geçelim. İlk öncelikle etkinliğe bir girelim. Bayağı bir sezonun takımında biliyorsunuz baktan sonra yine biz buradan ufak tefek bir şeyler aldık. En son buradan Casillas'ı aldım. Ben daha önce kimi almıştım lan? Ha, daha önce şöyle bir hata yapmıştım arkadaşlar, onu net söyleyeyim size. Mesela ben geldim üç yüzden fazla biriktirdim. Buradan ikon çıkacak diye buraya habire paket açtım. Ve açtığım bu paketlerden hiçbir şey çıkmamıştı. Ben tabii hayalim Ronaldo'yu buradan çıkarmaktı. Ama tabii Ronaldo çıkmadı. Bu arada yüz on birlik oyuncu alma olayını da kaçırdım. Gerçi oyuncular satılmıyor ama şöyle bir amacım var. Benim buradan mesela üç yüz daha kasıp şunlardan bir tanesini alıp yani takasla kullanmak amacındayım. Yani eğer burada kalkıp şuraya kullanırsanız kendinizi yakarsınız. Ben bunu yaptım. Videosu da kanalda var. Ben bunu yaptım. Sen yapma. Kalk buradan abi biriktir, al takasta kullan, en azından para kasan. Para kas. Bir şeyler yap. Bir de şöyle bir şey var. Topluluk koleksiyonu muydu? Toplulukta mıydı? Şimdi etkinlik bitti ama biz hala bu puanları topluyoruz. E bu puanlar da hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Ya bu puan... <laughs> Bu puanlarla ne yapacağız bilmiyorum ya. Bunu oynasak da olur, oynamasak da olur. Birazdan mağazada onunla ilgili bir bölüm var. Ben etkinlik güncel, güncelleneceği zaman oraya gittim. Ama oradan da pek bir verim alamadım. Şimdi gelelim. yüz yetmiş tane biriktirmişim herhalde. sekiz tane şu paketten açacağım. Bakalım bu sekiz tane bu paketten bize ne çıkacak? Ya bu da çok acayip bir şey ya. Buradan da genellikle hiçbir şey vermiyor. En azından coin biraz kasabiliyoruz. dört yüz elli bin coin aldım. Güzel. Şöyle bir bakayım. Hadi yola git. Ya yola gitse yine bir takaslık bir nefes verecek bize ama muhtemelen yani on yüz yetmişte bir tane yola sokarım onu herhalde ya. Yola gitti. Yola gitti. İngiliz geliyor. Kim bu? Middlesbrough. Akpo. Oğlum sen bana daha önce de çıktı sanki ya. yirmi beş milyon. Gerçi bu kartlar satılmıyor. Bunları takasta kullanacağız. Hadi bir yola git yavrum. Bir kere daha git. Bir kere daha git. Bir yola daha git. Oha!
Fransız! Santrafor Mbappe. <laughs> Oğlum. Oha, yüz on bir geldi. Kolo Muani. Kolo. Allah. En şanslı olduğum kartlardan bir tanesi galiba lan bu. yüz on bir çıkardık lan. Hadi yola git. Bir kere daha git. Yok artık. Yine Fransız. Stoper. Nice. Tank geldi bu sefer. yüz dokuzlu. Tadibo. Abi çok güzel. Çok şanslı gidiyoruz şu an. Artık bir daha yola git. Bir daha yola gidersen arsızlık olmaz değil mi? Yok artık. <laughs> üç tane verdi lan herif, daha, daha ne versin? Bir yol daha. Ya biz isteyelim o vermesin ya. Çok güzel kartlar geldi ama yalnız ha. Şöyle üç yüz elli. Son paketimiz bu. Son paket. Son. Ve onda da yola gitmedi ama gerçekten iyi kartlar çıkardığımı söyleyebilirim. Net hele yüz on birlik adam o yüz on bir takasında filan ben bunu diye kullanırım. Yani siz açtığınız zaman benim kadar şanslı mıydınız lan bu paketlerde filan? Bilmiyorum yani. Şimdi tots takaslarına girelim. yüz on birlikte benim şu an üç tane adamım olması lazım. Yok la bu yüz onluk. Vallahi iki tane yapabilirim. Ama bunları daha sonra yapacağım. yüz on ikiliklere bir girelim. yüz on ikilikte bir, iki, üç, dört, beş. Hatta Davids'i koyamayız ama muhtemelen ben bugün olmasa da yarın bir tane adam alacağım. Bedavadan alacağım. Muhtemelen üç tane artık ya yaparsın Şoti'de ya da günah keçisi modunda yüz on ikilik takasları sallarız. Dediğim gibi şu yıldız biletindeki adamlar şu takaslarda kullanılabilse çok güzel olacaktı ama öyle bir ihtimal yok. Gördüğünüz gibi sadece Xavi'yi kullanabiliyorum yüz on dört takasında. Kahraman serüveninde alacağım adamlar olabilir. Şuraya da bir bakayım. Kahraman serüvenine de bir gireyim bakayım. Orada da bir tane adam alabiliriz gibi hissediyorum. Gerçi bu kahraman serüvenindeki adamların güncelleneceğini söylüyorlar. Güncellenecek illaki. Ve benim burada bayağı bir puanım olmuş. Kahraman Birliği. Hatta onu takas yapalım. Buradan bu ne kadarmış? dört yüz kırk istiyormuş. Bu ne istiyormuş? iki yüz yirmi istiyormuş. Yani iki tane dört yüz kırka bir yüz on bir alabiliyorsun zaten takastan. Ee, kalkıp burada istediğin adamı alıp takasa koymak daha mantıklı mı? Bu zaten çok fazla. Şimdi şöyle bir şey yapalım o zaman.
Mağazaya bir girelim. Mağazaya bir girelim. Şu bizim geriye dönüş falan değildi. Etkinlik dükkanında şu paketleri, şu oyuncuları altı yüz tane var. Hemen bunları bir atlatalım abi. Oradan muhtemelen zaten üç yüz tanesini bedava vermişti oyun. üç yüz tanesini bedava verdi. Buradan bunları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bak bunlar çok önemli ya. Bak buradan bedavadan bir sürü kart alabiliyorsunuz. Hatta yani yüz on birlik kartları hoşunuza gitmiyorsa yüz onluk iki tane kart alıp oradan takasa girebilirsiniz. Onu da yapabilirsiniz. Şöyle ben tam böyle tam geldi be. kırk iki tane de buradan aldım. Bakalım kaç olacak. dört yüz kırk olursa iki tane alabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir gireyim. Bu görevlerde de bunları yapmayı kesinlikle ihmal etmeyin ha. Kahraman serüveni çok önemli. Ben buradaki kartları da çok hoşuma gidiyor ya. altı yüz varmış. Şunu bırakıyorum. Siz ne derseniz onu yapacağım. altı yüz tane biriktirdim. Ki bunlardan açabiliyor muyum? Açamıyormuşum. Oyuncu takasına gittiğimde Allah Allah kahraman serüveni yanlış yere soktu beni ya, pardon. Yani ben buradan yüz on birlik iki tane alıp tekrardan girip öyle anlatayım size. Bir saniyenizi rica edeceğim. Ben buradan, tamam mı, Kahramanlar Birliği'nden yüz on tane iki tane alıp direkt yüz on bir takası mı yapayım? Yani şundan iki tane alıp direkt takasa girip yüz on birden şansıma ne çıkarsa onu mu denesem? Ya da şöyle yüz on bir bir tane alabiliyorum. Takas yapamam o zaman. Ya da biraz daha kasıp iki tane yüz on bir yapıp yüz on iki takasına mı girsem diye düşünüyorum. Yani bunu size bırakıyorum. Bir sonraki videoda sizin yorumlarınıza göre bu kahraman serüvenine girip artık yüz on bir al, iki tane yüz on biri zorla öyle takas yap. Ya da iki tane şu an yüz on al, yüz on bir takası yap. Bakalım ne çıkacak kafasındaysanız. Yani onları tamamen size bırakıyorum. Bir sonraki videonun da konusu bu olacak. O yüzden buraya iyi yorum yapın. Siz ne derseniz onu yapacağız bir sonraki video için. Bu arada like atıp abone olmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Tabi video burada bitmiyor. Videonun asıl bombası mağazalar kısmına gelecek. Mağazalar kısmında gördüğünüz gibi tots paketleri falan var. Hatta ben mesela demin videonun başında şurada tots kuponlarınız falan olabilir. Ee, bende kalmadı. Ben bunların hepsini harcadım. Güncellenecek diye ama daha çok da güncellenmedi. Aslında burada yüz altı paketten güzel oyuncular çıkıyor. Yani tavsiyem size burada eğer bu puanlardan elinizde varsa hiç bunlara gitmeden sadece yüz altıyı açmanız. yüz altı paket gerçekten şanslı bir paket olduğunu net bir şekilde size söyleyebilirim. Division Rivals kısmına geldik. Division Rivals kısmında gördüğünüz gibi etkinlik bitmesine yakın benim altı bin puanım var. Çünkü neden altı bin puanım var? Siz bana kalkıp burada yüz on birlik oyuncuları açtırdınız. Şu an açamıyoruz. Ee, ben burada yüz on ikiliye artık kasacağım. Sizlerle birlikte yine yüz on iki, yüz on ikilik paketi falan açmaya çalışacağım. Bunlarda yine hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Ama olayın bomba kısmı şu var. Ben gidip buradan yüz on beşlik açıp buradan abi bu tots paketten yüzde yüz yüz altı artı veriyormuş. yüzde elli yüz altı, yüzde elli yirmi beş. Abi çok zor lan. Ama yüzde dört buçuk ihtimalle bu paketten yüzde on verme ihtimali varmış. yüzde dört buçuk ihtimal. İki paket arasında kararsızım. Bir tanesi bu. Bir tanesi de şu paket. İndirimli olan paket. Hangisiydi? Onu da şurada gösteriyordu. Ya biri bu. Bir tanesi de iki bin beş yüze yüzde elli indirimli olan bu paketten bahsediyorum. Hatta şunu da indirim yapmış. Şunların da hepsine bakalım. Bunlardan bir tanesini açacağım. Burada diyor ki burada coin veriyor. yüzde elli ihtimalle üç milyonla doksan milyon arası coin vereceğim sana diyor. yüzde elli yüz sekiz vereceğim diyor. Ve yüzde on ihtimali bu pakette birazcık daha yüksek. yüzde on, yüzde dokuz. yüzde elliden yüzde dokuza getirmiş. Bu paket sanki diğer paketten biraz daha avantajlı. Sonra diğer bir pakette var. Diğer pakette şu. iki bin beş yüz FIFA pointli olan paket. Ee, bunu açtığın zaman da bu da yine aynı oyuncuları veriyor. yüzde dokuz ihtimalle aynısı ya. Aynısı. Aynısı. Şu yüzde elli indirimli paketlerden artık bir tanesini açacağım. Tots paketini açacağım. İkon paketini açmayacağım. Bakalım ne çıkacak. iki bin beş yüz cevhere buradan ne alabileceğiz? Yani yüzde dokuz ihtimalle yüz dokuz üstü var. En azından takaslarda falan kullanabiliriz. Mucize de olup yani inanılmaz bir kart da çıkartabilirim. Zengin de olabilirim. Haydi bakalım, haydi bismillah diyelim. Videonun ana konusu olan bu baba paketi açıyoruz abi. Ultimate Team of the Season paketi. Şoti ile birlikte içinde patlıyor Şoti'nin üç milyon verdi. Ve başka da hiçbir şey yok. Aşırı derecede aşırı derecede G G olduğum bir paket oldu yine. Ulan oyun sen ne ayaksın ya. Sen ne ayaksın. Evet. Demek oluyor ki şu, siz bu paket açılımını, bu paketleri açmayın abi. Bir bok çıkmıyor oyunun içinden. Maalesef.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω, σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.